Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biraz hastayım, bunun için kusura bakmayın. Karşımızda Volibear var. Şu anda Master Grandmaster Elo'da oynuyoruz. Bu maçtan sonra bir de Challenger Elo'da oynayacağız. T R'de altıncıyız şu anda arkadaşlar. Bakalım daha nereye kadar kasabileceğiz. Şu anda bin beş yüz bilmem kaç L P'yiz. Ekrana koymuşumdur büyük ihtimalle. E, milyon kaçırdık. <coughs> Pardon. Yani her türlü lane'i bizden önce ittirecek bu adam.
Merhaba
Lan minyon nereye kaçıyorsun ya? Vuracak mı kule? Vurmuyor, okey. Birazcık lane donduralım. Yani donmayacak da lane yani. En azından bu tarafta olsun lane. Daha yakın olsun bize. Bak, bir tane vurduk kafasına. üç level olalım. Deneyeceğim bir şeyler. İyi oynadı. Flash'ını alırım senin. Dive mi yiyeceğiz ya? Atamaz.
Kestik. Teleportu var ama ya, aynen. Base'imizi atalım. Araba milyon aldık zaten. Burada bir Negatron pelerini, bir de ağır yara için dikenli yelek alacağım. Ultimi bekleyeceğim ya. Ultim gelsin. Adamın klipleri görüyor musunuz arkadaşlar? Kötü birisi değil. Mesela adamın neyesini yemedik. De pasifiyle zaten <laughs> güzel hasar çıkartıyor. Ölecek birazdan. Bir daha gel, bir daha keseyim. Hecarim'cim. Olur mu? Hecarim'in rününe sakın bakmayın arkadaşlar. Sakın bakmayın. Şuraya bir gelsene. Kardeşimin jeton köşeli herhalde, geç düştü. Flash ultisi var. Bu adamı biraz zor yakalayacağız. İkinci W'suna vurmasın diye çıkıyorum. Orada bir de minyona klik attım onu. <laughs> Fark eden var mı? Şöyle lane'imi donduralım. E atarak almaya çalışacak minyonları. Hecarim bot da gördük. E adama farm yaptırmıyoruz. Şu anda. Flash var, o yüzden flashlamıyorum ya. Artiçokumuz gelsin. Tamam.
Kestik. Artı şokla güzel bir hasar çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Gerçi benim teleportum var. Base atmasam okey. Adam hep aşağı dojluyor. Kaçamazsın. Hecarim nerede? Hecarim bana gelecek büyük ihtimalle. Ama kesemez ki, ultim var. Ya bazı yerlerde biraz sessiz konuşuyorum, farkındayım. O da istemeden oluyor. Yine ulti basıp kaçtı. üç kişi bot. Öldü. Eğilmem diyor sanki. Eğilmem. Ultimizin süresini uzattık. Kuleye aldık. Gayet iyi. Çıkalım buradan. Gromp'u kesmeye gitmeyeceğim. Zaten Volibear Gromp'tan geliyordu. Ya da bir anda çivili mi aldık Merkür yerine? <laughs> Hadi bir deneyelim. Biraz fazla yavaşız ama halledeceğiz. Yuumi'ye öleyim mi lan? Öleceğim Yuumi'ye. Bir K verdim Yuumi'ye. Çok iyi. Bota kimse tıklamayacak mı ya? O Malphite. Kingo ne yapıyorsun ya? Tahrip gel. Tahrip diyorum. Artı şokumuz gelsin. Öldürmedik çocuğu da.
Ben şu an büyük kabadayıyım ya. Olan kap var ya, kap. Kabadayıyım arkadaşlar. Anlayan anladı. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben aslında bu maçı da yüksek elo'da girmek istiyordum ama yirmi beş dakika sıra bekletince insanın giresi gelmiyor. O yüzden bir düşük elo oynayayım dedim. Düşük elo dedim de çok da düşük değil. Ama iyi oldu. İtem deniyoruz en azından. Damage yemiyorum. Gel şu baronu alalım biz ya. Neyse bitirelim artık ya, gel şuraya. E, bir takım şey yaptı. Bitirmek istemiyorum. Neyse. Sonlara doğru biraz sıkıcı oldu. Burayı fazla kırparım. Şimdi yüksek elo'da bir maç atalım arkadaşlar. Hadi o maça geçelim. Okey. Haritayı ikiye böldük. Minyon mu? Hadi. Güzel. Minyon kaybetmedim. N T Park'cım. Canı bir kalmış. Bakalım. Ya hastayım diye kulaklarım tıkandı arkadaşlar. Basınçtan. Burnumu silmekten. O yüzden bana çok geliyor. Size az geliyor olabilir videoda. Kısık sesle konuşuyor olabilirim. Oğlum konuşacağım diye yetenek açmamışım. Boş hasar yedik. Yalnız bu adam agresif oynuyor. Güzel. Çıkalım.
Yaptığına değmezdi.
Sakin ol. Kingo. Manamız bitti. Ya manasız karakterler çok şey değil mi ya? Çok O P değil mi manasız karakterler? Güzel. Pasifini vurdurmadık. Ya Aatrox sen böyle oynayacaksın. Agresif takılacaksın. Zaten karakterin çok güçlü.
Tamam, kestik bunu ya. Flash atacak.
Kum gibi akıcı, kartal
Al kanka. Çünkü çocuk bu kill almasaydı geri düşecekti. Evelynn çünkü. Çalsam çalardım. Ama çalmak istemedim. Neden? Çünkü ben bir <laughs> ben kazanmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ölmek istemiyorum. Ayakkabı almış. Biz de base'e dönünce bir ayakkabı çekelim. üç yüz goldluk ayakkabıyı.
Burada kuralları ben yazarım.
Q atacak. Aynen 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 aynen. Okey. İyisin iyisin iyisin. Flash'ın olması bizim için büyük bir avantaj olacak.
Onları püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Yine kestik. Bunu ben alayım mı?
Çık karşıma, savaş!
Güzel. Güzel oldu. Jungle'ımız iki kere geldi. İkisinde de kestik.
Silahlarım onların iradesiyle.
Lee Sin bot side'a tıklamıştı. Zaten top side'ını bizim Evelynn almış. Bot lane'e geri çıkın. S S attım. Evet. Bot lane'e gitmiş Lee Sin.
Korkuna ihtimal bile vermeyin.
Niye pasifini vurmadı ya?
Bize geleceksin. Çok farklı.
Flash'ı gelmiştir. Ya Evelynn de böyle bir karakter arkadaşlar. Altı olduktan sonra her yere tehdit oluyor. Adam bu yüzden hep geri oynuyor baksanıza. Oğlum nereden tutuyor lan? O tutmadı bu arada.
Herkes silah taşıyabilir ama savaşçılar kendi silahını kendi yapar.
Adamın flash olduğu için hiç deneysim gelmiyor arkadaşlar.
Kim olduğunu göster.
Ulti atacaktım. Zamanında attı flash'ını. Tamam, birazdan çocuğa dive giriyoruz. Hey kulene götüremedik ama yine de okey.
Yazuma için.
Alamadık barikat.
Bize yetmez.
Gayet iyi. İlk kuleyi kim aldı? Kimse alamamış. Mid'den düşecek galiba. Ya da tutar, tutarsa bayağı iyi. Tut lan. Tuttu. Adamsın sen Janna. Ya Janna iyi oynayan gerçekten çok kanser ya. Aşırı kanser Janna, Janna iyi oynayanlar.
Cevabı benim.
Şu an burada adam. Onu bildiğim için hortum stackliyorum.
Kaybolan hayatlar, fedailer, hepsi senin gururunun kurbanı Geralt.
<coughs>
Beni de yıkamazlar.
Ulti hadi lan. Biraz fazla kişisel oldu sanırım. <laughs> Karşı takım benim oynadığım site'da oynamıyor. Ben fight'lara gitmezsem oyunu kaybedebiliriz arkadaşlar.
Bana saygısı olmayanlara
Vur kuleye vur ya. Çok iyi ya. Attım T P'yi. Çık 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 buradan çık.
Hayatta kalmak yetmez. İşte sona geldik.
Adamı yakalayamıyoruz ki. Okey. Bir K'sını aldı Evelynn. Pyke bizde oyna Pyke. Aha. Geliyorum. Gel bana doğru. Çok iyi. Ona da. Güzel. Buradan oyunu kazanmış olabiliriz.
Paylaştığımız sevdayı unutma. Ama kendi yolundan da dönme.
Arkadaşlar bu lane burada kalsın. Birisi gidecek oraya. Ben şuradan gizli gizli bir gitmeye çalışayım. <clears throat> Oraya. Umarım görüş yoktur burada. Güzel, yok. Şuradan bir atlayıp Xerath'ı götürmek istiyorum açıkçası. Ölmüyorum ki.
Hadi oğlum yapın artık bir şeyler. Daha ne yapsın bu adam? Daha bu adam ne yapsın ya? Bob Marley Emin daha ne yapsın ya? Arkadaşlar bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Lütfen, kanalın büyümesi açısından çok önemli. Bir de benim motivasyonum açısından çok önemli. Neyse ben S S atmayayım da şimdi bizimkiler dikkati şey yapsın. Vur vur şuna vur şuna vur şuna vur. G G. Takım M V P olarak bizi seçti. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.